Muratpaşa ilçesi Lara Caddesi'nde geçtiğimiz Haziran ayında meydana gelen kazada otuz beş yaşındaki Tarık Deniz yolun karşısına geçerken otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Alkollü ve hızlı olduğu öne sürülen sürücü kaza yerinden kaçtıktan üç gün sonra polis merkezine teslim oldu. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Telefonda bakamadım. Canım içim alamıyor. Baktıkça etkisi altında kalıyorum.
Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame otuz altıncı Asliye Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi ve Burak Z'nin taksirle ölüme neden olma suçundan altı yıla kadar hapsi istendi. Emekli polis memuru Baba Cuma Deniz ise oğlunun on Haziran'daki trafik kazasında vefat ettiğini belirterek dört ay geçmesine rağmen sürücünün dışarıda gezdiğini ifade etti.
Benim oğlum toprağın altında, bu adam sokakta. Nasıl olacak şimdi sorayım. Yani bunu ben kamuoyuna sorayım ya. Bir baba olarak soruyorum. Diyorum ki bu benim başıma gelen sizin başınıza gelse ne olurdu? Evlilik aşamasındaydı ya. Yani yavaş yavaş bir şeyler almaya. Ya çocuk araba aldı, arabasına binemedi. Telefon aldı, telefonunu kullanamadı çocuk ya.